Tamam. Şimdi şu ders oluyormuş. Ders anında Hafız Ali abidir zannediyorum. Evet, Hafız Ali abi. Ders anında alemlere dolaşmaya başlamış. Başı dönmüş. İhata edememiş. İnmiş aşağıya. O alemleri dolaşıyor, 18.000 alem. Baktı ki küçük bir saray var. Oraya girmiş. Ondan sonra oraya girmeyince bak tekrar o saray şeklinde mutantan, revnektar, kıymetçe, mahiyetçe aynı ufak bir sarayı vücut alem gördüm. Dolaşırken Yasin kafası şu olmuş. Çok büyük saraylar. İhata edememiş. Başı dönmüş. Oradan dönerken küçük bir saraya denk gelmiş. O sarayda muntazam, revnektar, parlak, kıymetçe, mahiyetçe aynı. Fakat o büyük sarayın aynısıymış. Ufak. Ufak bir saray vücut alemi gördüm. Ve fetibap edip temaşa etmek istedim. Tamam mı? Allah Allah. Anahtarı yoktu. Derste oluyor ha. Birisi ders yaparken ders dinliyor. Ders yapan makamı değil. Birden ya ben anahtarı yok bu kapının. Sarayın kapısına geldi. Baktım ki diyor anahtarı yoktu. Tam ne yapacağım anahtarı yok derken ders yapan zat birden kardeşimin ağzına Bismillahirrahmanirrahim işittim. Kapıya gelince Bismillahirrahmanirrahim anlaşılıyor değil mi? Hani ders yapan tam o anda ya ben ne yapacağım diye hayal değil ha, rüya da değil. Ya ben bu sarayı nasıl açacağım dedi ya. Kapıda durdu. O anda ders yapan Bismillahirrahmanirrahim dediğini işittim. Hemen tabii onu deyince kapı açıldı. Elhamdülillahi ala nuril imani ve hidayeti rahman dedim. Gördüm ki büyük sarayın müştemelatı, o büyük sarayın bütün özellikleri ve tezyinatı süsü o küçük sarayda derc edilmiş. Adeta çarklardan mürekkep bir saat ve çok ipleri havi bir nessacdır. Dikkat ettim, yani orada artık dokunmuş, bütün sistemler var ve büyük sarayın aynısıymış o küçük saray. Bakayım alacağımız ders neymiş?
O saati kuran ve işleteni ve o ipleri güne güne boyayıp dokuyanı, gündüzü gündüz eden güneş olduğu gibi pek parlak bir surette izhar buyrulunca gördüm. Tekrar elhamdülillah dedim ve şu alemi kübranın firistesini ve numunesini elime alınca artık pervasız seyahata çıktım. Meğer o küçük saray kendisiymiş. Oraya girmiş. Oraya girmiş ama kim girmiş? Kendisi. Nereye girmiş? Kendisine. Nasıl oluyor ya? Hani bir aynaya bakarsın da saçını tararsın ya. Gördün bu değil mi? Bunun saçını niye tarıyorsun, bunu tarıyorsun? Öyle değil mi? Bunu gördün budur. Buraya bakmak için buraya bakıyorsun, buradan buraya bakıyorsun. İşte bu da öyle. Bu alemde bu alemden o aleme bakıyor. Muhterem ustadım, şu söz öyle bir hakikatı ders veriyor ki daha insana yabancı ve bilinmesi mümkün olmayan bir şey kalmıyor. Her gördüğü münis bir arkadaş oluyor. Yani Risaleleri okudukça depremdir, kazadır, kanserdir, yaşlılıktır, olumsuzluklar, bunlar sana münis gibi geliyor. Yani dünyanın zaten beklediğin şeyler diye acayip garip karşılamıyorsun. Niye? Ne zaman kendini tanıdıkça. Çünkü sen kendini tanıdıkça sen buralı olmadığını, buraya uygun olmadığını anlıyorsun. Mesela beka istiyorsun bu dünyada. Mesela Allah'tan beklentin var, fıtratta var. İnsanlardan beklemiyorsun. İnsanlardan beklentini azaldıkça rahat ediyorsun. Ahiretteki hayatı dünyada istemiyorsun. İstediğin zaman yaşayamazsın. Beka istiyorsun var. Ebed istiyorsun var. Ne istiyorsun? Bana bir tane söyle de dünyada olsun. Bir tane söyle ya. Bugün bir yerde ders yaptım. Orada misal vermiştim. Ama burada da vermiştim galiba. Şimdi diş dedik ya ağızda. Dün vermiştim. Bak yukarıdan aşağı çene iniyor değil mi? Aşağıdan da yukarıya giriyor. Yukarıdan aşağı değil mi böyle? Yukarıdan aşağı iniyor. Aşağıdan yukarı çıkıyor. Olmasa lokma parçalanmaz. Dünya tek boyutlu değil işte. Bela ve musibetler olacak. Hayırlar da olacak. İkisi çarpışınca nimet ortaya çıkıyor. Soğuk sıcak dalgası olunca yağmur ortaya çıkıyor. Kendini ne kadar tanırsan o kadar rahat edersin. Bak ne diyor?
İnsan diyor, insan kendisine yabancı olamıyor. Okudukça Risale-i Nur. Biz kendimize yabancıyız. Kendimizden korkuyoruz. Kendimizi tanımak istemiyoruz. Eğilip yarım saat, 10 dakika kendimizi duymak istemiyoruz. Kendimize zaman ayırmak istemiyoruz. Kendimizi fethetmek istemiyoruz. Çünkü ürküyoruz. Bilmem ki acaba kendimi tanıdıkça ne başıma gelir diye kendisinden insanoğlu korkuyor. İnsanoğlu korkuyor. Diyor ki insana yabancı ve bilinmesi mümkün olmayan bir şeyler kalmıyor. Her gördüğü münis bir arkadaş oluyor. Şu cümleye bakın Allah aşkına bak. Susuz vadiler, vadi düşün, dere akmıyor. Susuz vadiler, geniş sahralar, koca küre arz bir bahçe hükmünde ne hale gelmiş? Böyle susuz vadiler, geniş sahralar, geniş sahralar, koca küre arz bir bahçe hükmünde öyle bir nazara geliyor. Bütün o dünya, varlık. O kadar büyümüş ki, o kadar kainatın dışına çıkmış ki manen, dünyayı böyle görüyor. Halik-i Rahim tarafından tılsımı da, bunun da çözümü de nedir? Bismillahirrahmanirrahim olduğu ve tılsımı bulunmasa, bu kainat anahtarının çözümü bulunmasa ve alınmasa o bahçede yaşamak mümkün olmadı. Yani kendini çözemedikçe kendini yönetemezsin. Bir daha. Kendini çözemezsen, kendini tanıyacaksın, kendini çözeceksin. Çözme nispetinde kendini yönetiyorsun. Yoksa bu dünyada diyor yaşamak mümkün değil.
Çoğu intiharlar bundan mı oluyor?
Bundan oluyor. Hayat manasını yitiriyor, intihar seçenek oluyor. Hayat, şöyle diyeyim. Hayatınızdan daha değerli bir şeyiniz var mı? Yok. Hayatınızdan daha değerli bir şey yok. Çünkü değerli bir şey dediğin hayatınla anlaşılıyor. Mercedes hayatla anlaşılıyor. Para hayatla anlaşılıyor. Kadın hayatla anlaşılıyor. Hayatın yoksa hiçbir şeyin yoktur. Öyle mi? Ha, hayatınızdan daha değerli bir şey var mı? Yoktur. O zaman hayatınızdan daha değerli hedefler gösterin ki bu hayat yaşamaya değsin. Eğer hayatınızdan daha basit şeyleri hayata gaye yaparsanız hayat manasını yitirir, intihar seçenek olur.
Böyle cümleyi bulamazsınız. Niçin intihar seçenek olur? Hayat manasını yitirdiği için. Artık bak kendini tanıyacaksın. Kendini tanıdıkça kendini keşfedeceksin. Keşfettikçe rahat olacaksın. İçeriye girmek istemiyoruz. Hep dışarıda dolaşmak istiyoruz. İçeri derken burayı kastediyor. Kendimizi tanımaktan korkuyoruz. Ödümüz patlıyor nedense.
Yazı Mısır'ın dediği gibi değil mi abi? Bir ben vardır benden içeri.
Benden içeri, evet.
Ha?
Diyor, aynen öyle bak diyor ki bu anahtar tılsımlı anahtar Bismillahirrahmanirrahim olduğunu ve tılsımı bulunmazsa, yani kendini çözümleyemezsen, çözemezsen ve alınmazsa, içeriye girmek için yöntemler alınmazsa, içeriye taşınmazsa, o bahçede, içsel alemde yaşamak mümkün olmadığı ve yaşasa da her tarafta yabancı olarak, dünyada yabancı, ölüme yabancı, kansere yabancı, tansiyona yabancı, kefene yabancı, kabire yabancı, insana yabancı.
Kastediyor.
Bir bakıyorsun 20 senelik eşin, dostun, işin sana yan çizebiliyor. Tak diye koyuyor veriyor dirseği. Acayip bir şey. 10 sene, 20 sene berabersin. Bir dirsek koyuyor. Allah Allah. Şaşırıyorsun. Ya ben 20 seneden beri ben bunu tanımamışım. Hayır. Beşeriyetiyle yaptı, tanımışsın. Kendine zulmetme. Ama bu hariç eğer kendimizi tanımlama noktasında içeri girmesek, yaşasa da her tarafta yabancı olarak, hadiseler yabancı. Daha önce ölen var mı aramızda?
Yok.
Yok değil mi? Tanışıyor musunuz? Yok. Ama tanışacağız. Ölüm değil mi? Ecel. Can vermek. Ha, yabancı olarak her hatvesinde istiskal edilerek hayat değil, belki camit olarak bulunacağını izah buyuruyorsunuz. Yani eğer kendini tanımlayamadın, kendini izah edemedinse, içeriden dışarıya bakamadınsa hayat manasını yitiriyor. Basit şeylere dönüşüyor. Artık basit şeyler, duygular, arzular hedef olmaya başlıyor. O hedef, ona bir giriyorsun, onu ele geçiriyorsun. Aa, değilmiş. Başka bir hedef. La uhubbul afilin. İlk önce İbrahim Aleyhisselam değil mi? Ayı hedeflemiş. Herhalde Rabbim budur demiş. Olmamış. Madem, malum. Kayboldu, uful etti. La uhubbul afilin. La uhubbul afilin. Batanları, uful edenleri sevmem demiş. Sonra bakmış güneş, o herhalde bu demiş. Bakmış ki o da akşam gitmiş. O zaman demiş ki la uhubbul afilin. Batanları, uful edenleri, kaybolanları ilah edinmem. Rabbim değil. Yani bak bakalım hangisi bize uygun.
Hayat değil böyle camit olarak bulunacağım. Ha buyurun. Hele bizi her zaman günde 40 defa havsalamız almayarak ah ile geri dönen mirat-ı müminin olan namazında günde 40 defa. Kaç rekat namaz var günde? Havasa ne demiş, ne diyor? Havaslamız. Hafsalamız. Yani insanın hafsalası, anlayışı, hafsalamız almayarak ah ile geri dönen miracı müminin olan namazında İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani 9. sözde şöyle bir şey var. Bir nevi huzura kabulün olan namaz ile. Namaz vaktinde herkesin ruhu yükselir Müslümanın. Aslanım, Alparslanım. Aslan da caizdir. Bak, namaz vaktinde akşam kıldık değil mi? Ruhlar gidiyor. Bak müjdeye bak. Bazılarını Allah tamam gel huzura kabul ediyor. Bazısını etmiyor. Layık olmadığı için. Edilenler de edilmeyen de iniyor yere. Edilenler namaz kılabiliyor. Edilmeyenler namaz kılamıyorlar. Her vakitte oluyor. Niçin edilmedi? Benim ne suçum var? Layık değiliz. Onun için bir nevi huzura kabulün olan namaz ile huzura kabul edilen ruhlar namaz kılar. Arş-ı alaya kabul edilen ruhlar o ceset arzda namaz kılar. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn sırrı öyle bir düğme olarak gösteriliyor ki her mümin kendi vücut aleminde bir elektrik fabrikası gibi fabrikası görünüyor. Ve düğmesini açınca bütün dünyayı ziya ile gösteriyor. Namaz böyledir. Namaz düğme gibidir. Ya. Bu 86 demişiz. Maalesef 85'miş de ondan göremiyormuşuz. Evet, Miraç o gidiyor. Sevgili ustadım, Cenab-ı Hak bu kıymetli eserleri kıyamete kadar mümin kullarına yetiştirsin. Duasıyla hatm-ı kelam eylerim efendim.